Kardeşim sen niye burada saklanıyorsun? Abi akşam buraya Shadow Mutant gelebilir. Aslında Mutant da gelecek. Shadow Mutant ve Mutant mı? Hemen bir yere saklanmamız gerek. Dur kardeşim, bende silah var, hallederiz. Abi akşam gelecek. Tamam o zaman. Kanka gel, ikimize bir ev yaptım. Hadi gelebilirsin. Açayım kapıyı. Sen de gel kanka, seni bekliyorum. Geldim abi. Oğlum niye kapıyı kapattın? Abi niye kapatmam gerekmiyor mu? Kapatma. Bende silahlar var. Onunla dövüşebilirim. Tamam. Abi senin hangi silahın var? Bazuka var, o kadar. Oha abi, ne yapacağım bazukayı? Nereye sokacaksın? Savaşmak için kullanacağım kardeşim. Ha. Olamaz, geliyorlar. Bunlar nereye gidiyor? Ah. Ah. Nerede lan bunlar? Allah. Bunlar niye işlenmiyor lan? Ah, ah, sonunda. Hop bakalım. Şuraya ateş. Ah. Uy. Galiba bunlar bitmeyecek. Kardeşim senin silahın var mı? Var abi. Hangisinden var? Çabuk söyle. Abi bende minigun var. Bu ne biçim minigun? Bunlarla hepsini öldürmek çok zor olabilir. Hem de 400 mermi. Tamam. Tamam, dikkatli. Hadi bakalım başlayalım. Yendim yendim, ben geldim, ben yendim. Selamünaleyküm. İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? İyiyim, hepsinin işini bitirdim. Aferin abi de. Sana bir şey diyeceğim. Ne? Şöyle köye daha çok güçlü birisi gelecek. Nasıl yani? Arkana bak. Bakamayasın. Sen bizim evimize nasıl girdin?
Cevaplamıyor. Galiba bu ağız olmadan yaşıyor. Bu nasıl oldu? Bilmiyorum. Ses çıkarıyor. Korkuyorum. Aklıma çok iyi fikir var. Sende ne var? Bende yönetici silahı var. Ver bakalım. Al. O. Oo. Yönetici silahı ne alaka? İsmi RCV2. RCV2 mi? Bir deneyelim bakalım yapıştırabiliyor muyum? Dondurma şeyi var. Bakalım. Sen bunu nereden buldun? Abi köyde gezinirken buldum. Tamam. Bununla yaşıyor mu? Yaramıyor. Yaramıyor. Peki bununla yarıyor mu? Bazukayla yaramıyor. Mesela bu mu yarıyor? Evet. Bakalım. Hadi bakalım. Aferin lan sana. Sen bunu nasıl yaptın? Abi ben işte proyum aga. Gerçekten prosun da. Arkamda bir dakika bak bakayım. Tekrar yapayım. Tuttum. Yapışmıyor. Ne yapacaksın sen o zaman? Korkmaya başladım hani. Neyle yapıştırabiliyoruz? Aklıma galiba fikir geldi. Ne? Çabuk söyle, çabuk söyle. Bu ne işe yarayacak ki sence? Ya bir yap işte dediğimi yapmıyorum lan. Zaten tuttum. Tekrar yapayım. Yok. Kafasından tutalım. Oh be, işe yaradı, yaptım. Aferin lan. Şu var ya. Bu ne oğlum, ben tıklama. Aa, tamam be, yap. Ne istiyorsan yap. Tamam. Ha! Ha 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 ha. Bu kadar. <laughs> İşte bu.
Aslında ben gerçektim. O sahteydi. <laughs>